Namaz bitti, cemaat sıraya girdi. Aşure dağıtımı başladı. Dostluğun, birliğin ve paylaşmanın sembolü, farklılıkların bir araya gelince ne kadar güzel olduğunun yegane simgesi aşure. Muharrem ayıyla birlikte Manavgat'ta kazanlar kaynamaya devam ediyor. AK Parti Manavgat İlçe Teşkilatı Muharrem ayı dolayısıyla cuma namazının ardından vatandaşlara 3000 kap aşure dağıttı.
Birlik beraberliğin, dayanışmanın, kardeşliğin vesilesi olan bugün bu Muharrem ayında ilçe teşkilatı olarak 3000 kişilik bir aşure etkinliğimiz oldu. Vatandaşlarımızın yoğun bir katılımı oldu. Burada da zaten aşure etkinliğimizde kardeşliğin, birlik, beraberliğin ve dayanışmanın örneğini hem teşkilatımız hem de vatandaşlarımızla birlikte en iyi şekilde sergiledik.
Asırlık lezzetin adresi bu kez Külliye Camisi'nin avlusuydu. Cuma namazı sonrası aşure kazanları önünde uzun kuyruklar oluştu. Aşure dağıtımına AK Parti Antalya Milletvekili İbrahim Aydın da katıldı.
Bu ay Muharrem ayı olunca biraz daha zenginleşti Muharrem ayı. Bugün bizim aynı zamanda hem Döşemealtı'nda aşuremiz vardı, parti olarak yapılan. Bugün tabii kendi doğduğum memleket olarak Manavgat'a geldim. Birlik, tabii beraberlik güzel bir şey. Burada da bunu sağlamaya çalışıyoruz. Aşure ikramıyla da insanlarımızla burada buluştuk. Mutlu bir şekilde devam ediyoruz.